Değerli izleyiciler, İzmir sohbetimize devam ediyoruz. Birinci bölümde hem Tufan Atakişi'nin İzmir'i tanıtan çok güzel kitabından söz ettik. Neler olması gerektiğinin beklentilerini konuştuk. İkinci bölümde çok değişik ve ilginç, İzmir için ilk sayılabilecek konulardan bir tanesini, o konuyu bir kez ben sadece isim olarak resimlerle değil İlhan Pınar'la konuşmuştum. Ama bu kadar net bir biçimde ilk defa ben karşılaşıyorum. Bakalım şimdi bize Tufan Atakişi anlatacak. Evet Tufan Bey, size bırakıyoruz.
Evet.
Değişik ve ilginç bir konumuzu paylaşmak üzere.
Bu olayın başlangıç noktası yine o kitap.
Evet.
O kitabın çalışmalarını, araştırmalarını yaparken St. Polycarp'ı öğrendim. Yani daha evvel biliyordum ama St.
Evet.
Polycarp'ın İzmir için, Hristiyanlık alemi için bu kadar önemli olduğunu ne yazık ki bilmiyordum.
Evet.
Yani işin gerçeği bu. Sonradan işin, yani biraz araştırdığımda milattan sonraki yıllarda Meryem Ana'nın Hazreti İsa'nın ölümünden veya katledişinden sonra Efes'e geldiğini, Efes'e kaçırıldığını, sığındığını ve oradayken de Hristiyanlığı yaymak için bir takım azizlerle beraber çok uğraştığını, daha sonra da vefat ettiğini ve şu an bizim Efes'teki Meryem evin civarında da mezarının bulunduğunu biliyoruz. Bunlar belgelenmiş şeyler. Fakat bu arada İzmir'de yaşayan, Efes'te yaşayan ve İzmir'e gelen çok önemli bir aziz var. St. Polycarp. St. Polycarp, yani bizim Müslümanlıktaki halifelere denk gelen iş, yani şöyle söyleyeyim, ben fazla o konulara girmek istemiyorum ama bizde Hazreti Ebu Bekir neyse peygamberimizden sonra, onlarda da St.
Evet.
Polycarp öyle bir kişi. Ve bu St. Polycarp Hristiyanlığı yaymak için çok uğraşıyor. Ve dönemin Roma İmparatoru tarafından milattan sonra 155 yılında katlediliyor. Katledilmesi de ilginç. İlk önce aslanları atıyorlar. Ha, bu arada tabii İzmir'de bir stadyum var. Yani o orada oluyor bu işler.
Kadifekale'nin altında olan mı kastediyoruz?
Ha, evet, o yamaçlarda olan aslanları atıyorlar Aziz'i.
Evet. Evet.
Aslanlar tok olduğu için yemiyor.
Yani aslanlara yedirecekler.
Evet.
Bu sefer direğe bağlıyorlar. Etrafına odunlar, modunlar koyuyorlar. Yakmaya çalışıyorlar. Odunlar tutuşmuyor. Ondan sonra olmadı, işaret ediyorlar. Askerin biri mızrağıyla öldürüyor. Ha bu yanmaması, yenmemesi aslanlar tarafından da St Polycarp'ın mucizeleri olarak ifade ediliyor.
Evet.
Şimdi St. Polycarp böylesine önemli bir kişi olmasının turizm açısından İzmir'e gelen giden turistin İzmir'de daha fazla süre kalması açısından çok önemli olduğuna inanıyorum. Bu yüzden de elimdeki arşivimdeki fotoğraflardan bir tarama yaparak St. Polycarp'ın İzmir'deki mezarının bulunduğu yeri günümüzde tespit etmenin mümkün olduğunu anladım. Şimdi ben Konak Belediyesi'nin de ya belediyeden bahsetmemin bir sakıncası yok değil mi?
Evet. Hayır canım, belediyeden tabi bahsediyoruz.
Konak Belediyesi'nde de yazıyorum. Orada bu sayı St. Polycarp'ı anlatıyorum. Çünkü o bölge Konak Belediyesi'ne giriyor.
Doğru.
Eğer Konak Belediyesi bu konuda biraz çalışma yaparsa ve St. Polycarp'ın mezarı bulunursa ve bir çevre düzenlemesiyle İzmir'e gelenlerin, evet onu şey yapabiliriz.
Evet. Artık gösterebiliriz değil mi? Şuradan bir bakalım.
Evet bu
Evet.
Konak, tabi meydan yok o zamanlar. Hemen karşıda şey var. Kadife Kale.
Evet. Ve tabii çevresinde çok büyük bir boşluk.
Hemen evet. Ve sağ tarafta tabi o fotoğrafta görünmüyor tabi. Orada mezarı görüyoruz.
Tabii.
Bir sonraki yakın fotoğrafta o mezar.
Evet. Evet. Şimdi bu tamam değil mi? O zaman şu yakın fotoğrafı esas göstereyim ben.
Evet.
Orada zaten sen parmağınla da işaret edebilirsin ona. Burada zaten bahsettiğin Sen Polikarp'ın mezarı olarak kastedilen yer net bir biçimde görünüyor. Yanlış göstermiyorsam şu değil mi?
Evet,
Şuradaki bir ağaç var.
tam. Evet.
Ağacın dibi, evet. Şuradan da göstermiş oldum ben.
Ağacın dibi.
Evet.
Onun altında da bir şapel var.
Evet.
Yani burada yapmamız gereken, yapılması gereken bu, yani limanda inen turistleri direkt Efes'e, Meryem Ana'ya göndermek yerine İzmir içinde biraz dolaştırmak, Agora'da gezdirmek, St.
Evet. Hı.
Polycarp'ın mezarına çıkartmak, ardından Efes'e göndermek, ülkenin, daha doğrusu İzmir'in ekonomisi anlamında çok önemli.
Tabii. İzmir'in. Tabii. Öncelikle İzmir'in. Tabii. Ve ekonomiden ötesinde de İzmir deyince akılda kalan bir şeyler olması lazım. Bu resim neresiydi?
Bu daha da yakını.
Hayır, oranın mı yakını?
Tabii.
Hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu.
Bunu ilk önce şey yapalım.
Bunu bir gösterelim. Zaten 4 tane resmimiz var.
Evet, şu zaten o şapel de orada gözüküyor.
Evet. Şu mu?
Ha, evet, o orası.
Tamam.
Ki o dağın o tepeye de Saint Polycarp tepesi deniyor.
Tamam. Evet.
Tomba de Saint Polycarp diyor. Bu da bir Polikarp'ın bulunduğu yerin fotoğrafı.
Evet.
Ama bu tabi daha sonra çekilmiş bir fotoğraf.
Hı. Şimdi de öbürünü gösterelim. Öbüründe zaten iyice yakından görünüyor olacak.
Bu evet.
Zaten son resmimiz bu.
Son resmimiz en yakından.
Bu artık en yakından çekilmiş resmi değil mi?
Altta gördüğünüz gibi Müslüman mezarlığı var.
Evet. Hı.
Selvi ağacı bizde olduğu gibi Hristiyanlıkta da bir mezarın başına dikilen bir geleneksel ağaç yapısında.
Evet.
Bu fotoğrafları, tabi bunun dışında bende başka fotoğraflar da var.
Hı. Evet.
Evet, seni yordum birazcık.
Evet, bu fotoğraflar böyle. Rica ederim. Hiç olmazsa paylaşmış olduk.
Yordum ama.
Ne kadar güzel.
Evet, bu fotoğraflardan hele bu uydu devrinde yok cis ne
Hı. Ayrıca şu andaki bu şu eldeki bilgiyle bile bulunur bu canım.
bulunur.
Sorun değil yani tabii.
Yani onun mutlaka coğrafi işte.
Ama yani en azından sadece yeri bulunur. Kim bilir artık hiçbir şey kalmamıştır.
Ama kalmasa da
Bir ara şey demiştin sen değil mi? Taşları bir yerde kullanılmış gibi bir şey demiştin.
işte evet. Şimdi orada ilginç. Orada bir tane, burada zaten gözüküyor. Bu şapel var.
Evet.
Bunun burada bir bina daha var.
Hı.
Tabi zaman içinde bu şapel yıkılmış.
Hı.
Buradaki taşları da oradaki artık gecekondularda mı?
Yok, gecekondulardan çok sonra eskiye kalır bu herhalde.
Yani orada da kullanılmış.
Tabii sonuçta bilinçli olarak sökülmüş ve kullanılmış tabii.
Evet.
Ama en azından yeri bulunmuş olsa, temsili olarak bir alan orada bulunmuş olsa. Tabii peki bilgi olarak İzmir'e gelenlerin içinde hiç burada vakti zamanında bir St.
Tabii tabii. Tabii.
Polikarp varmış diyen var mı?
Diye. Burada bizim sevgili Orhan'ı kulaklarını çınlatalım.
Orhan Beşikçi'nin. Evet.
Beşikçi'nin bir dönem, yani bundan 200 sene önce bir fotoğraf getirdi bana. İzmir'e bir yazı yazmıştı. Polikarp'la ilgili. Fotoğrafta da işaretlemişler. Polikarp burada diye. Birazcık da benim bu Polikarp'a ilgi duymam Orhan'ın yazısından sonra oldu.
Evet.
Onu da burada kulaklarını çınlatalım. Çünkü turistler o bölgede Polikarp'ın mezarını aramışlar.
Ha, aramışlar, niyetlenmişler yani böyle bir şey.
Aramışlar, evet. Biz işaretli yere gitmek istiyoruz diye.
Ama aslında doğru ya. İlhan Pınar da bu Saint Polikarp'ın mezarının aranması olayından bahsetmişti bana. Evet. Burada senin oturduğun yerde bahsetmişti.
Tabii yani aslında biz Polikarp'ı çıkartabilirsek bir ikinci Meryem Ana yaratırız İzmir'de.
Evet.
Yani turizm sektörü insanları yürütmek istiyor. Yani biz nasıl diyeyim, bir şekilde o civarda yürütürsek yürüyen turist masraf ediyor.
Tabii. O da bir ekonomi tabii.
Alışveriş ediyor. Yani öbür türlü Bindirip Meryem Ana'ya gittikleri zaman İzmir ekonomisine fazla bir katkı olmuyor.
Evet, zaten İzmir'e onca turist geliyor ama şu anda İzmir ekonomisine katkısı tartışılır durumda. Çünkü gidecekleri yer bir kordonda faytonla tur atmaktan öteye geçebildiğini pek sanmıyorum ben.
Evet, doğru.
Yani yok ki. Bir de nereye? Benim bir konuğum gelse nereye götüreceğim? Ne kadar kent demekse şayet, kenti gezmekse aynı kent az önce birinci bölüm başında senin söylediğin gibi aynı kent onlarda da var.
Evet.
Onların görmedikleri bir kenti göstermek gerekiyor.
Yani tabii bu konuda işte şu agora çalışmaları biraz daha sonuçlanırsa, yukarıda şey çalışması da, restorasyon çalışmaları da, yani Kadife Kale dediğimiz Montpagos'taki kalenin restorasyonu yapılıyormuş.
Evet. Evet. Büyükşehir Belediyesi onun surlarını düzenliyor. Evet.
Düzenliyor. Orayı da bir harekete geçirip bir de şu otopark, motopark o şeydeki Çankaya'daki şeyi
Oranı biraz şeklinin değişmesi geliyor.
he?
Agora'nın ortaya çıkması gerekiyor. O Tilkiliğin ve Kemeraltı'nın girişlerinin daha meydana çıkması gerekiyor.
Anafartalar Caddesi'ni orada da sen geçen gün senle mi konuştuk biz hangi beraber?
Evet. Tabii. Ben hep konuştuğum için seninle konuştuğuma da denk gelmişti.
Evet, o konuyu da konuştuk yani.
Evet.
Orası da bir tarihi özellikler taşıyan bir yer.
Zaten işte İzmir'in olması gereken merkezi bence orası yani. Öyle olmak zorunda.
Hatta senin güzel bir fikrin vardı değil mi? Hani oradan Agora'ya teleferik olayı
Teleferik. Ama arka cepheden, önden değil, görünmeyecek bir yerden.
şeyi bozmadan, silüeti bozmadan
Tabii silüeti bozmadan ki teleferik sadece yukarı çıkacak, aşağı indirmeyecek. Aşağı inerken yayan inecekler ki tiyatroyu görecek, işte dediğin o şeyi görecek, hipodromu, arenayı görecek.
ha,
Arena yok. Bir şey bulunabilir. Tiyatro, stadyum, tiyatro bulunabilir durumda.
stadyum
Tiyatronun taşlarının hiç olmazsa bir kısmı var. Bu bulunabilir durumda.
duruyor, evet, duruyor.
Ama stadyum yok. O tamamen yok edilmiş. Belki kazılsa acaba ufak bir bölümü çıkar mı? Yani çıkarsa şayet o ondan sonra Agora'ya ineceksin. Agora çok şenlikli bir yer olabilir aslında.
Evet,
Bir de şöyle düşünmek lazım. Tarihi ve bugünü birleştirebilirsiniz. Orada da tabii güzel programlarımız oldu bizim. Şu eskiden Agora olan bölümü gerçekten canlandırıp çarşı haline getirmek mümkün.
evet.
Yani hem tarihi gezecek orada hem de şeyi görecek. O günkü çarşıyı görecek.
O günün şeyleriyle, ruhuyla
Tabii biraz tabii orada tabii biraz kalkıp da bugünün yiyecek içeceğini satmayacaksın. Yani o güne özgün bir şeyler satacaksın.
veya İzmir'e özgün.
O noktaya, oraya, İzmir'e özgün bir şeyler oraya tutup yani hamburger koymayacaksın yani.
Yani
O zaman ruhuna ihanet etmek gibi bir şey olur yani.
evet,
O hiç yakışmaz böyle bir şeye. Yani olacaktır, güzel bir şeyler olacaktır aslında.
tabii. İncir. Tabii onlar yani üzüm, bunlar aynı zamanda Hristiyanlık Dininde de kutsal meyveler bizim şeyimiz gibi Ramazan'da hurmamız gibi
Tabii yöresel bir şeyler mutlaka. Tabii. Evet. Tabii. Hurmamız gibi değil mi? Aslında bizde hurma yok ama bizim hurmamız da meşhur.
işte o da öyle olmuş.
Evet.
Sonuçta böyle bir çalışma da var. Ben buradan naçizane Kültür Ambalı bu konuda da bir yüklenimde bulundu.
Evet. Evet.
Bu olayı biraz kurcalıyorum. Biraz bir şekilde yetkililerin, ilgililerin göz önüne getirmesini sağlamaya çalışıyorum. Bu sonuçta ortaya çıkacak ürün, yapı, bina her neyse İzmir'in yararınadır.
Evet.
Hem tarihi yararınadır, hem ekonomik yararınadır, hem de birazcık bizim İzmirli olarak, Simirnalı olarak reklamımızın daha fazla yapılmasını sağlayacaktır.
Mutlaka.
Geçmişteki hoşgörü varlığımız, özümüz daha bir edecektir.
Burada da devam etmeli mutlaka tabii.
Yani,
Agora dediğimiz zaman sevgili Akın Ersoy Hoca'dan da söz etmeden olmaz. Yıllardan beri büyük bir sabırla, çabayla orada uğraşıyor.
evet.
Ama ben onun adına bir şeye seviniyorum. Son birkaç yıldır yaptıkları gerçekten iyice göze görünür hale gelmeye başladı. Herhalde bir kazı başkanı için de bu çok büyük bir mutluluktur yani. Çok uzun sayılmayacak bir dönemde bayağı büyük gelişme sağlandı ama tabii istimlaklar falan yapıldı orada.
Evet.
Ortaya çıktı. O müze evi olarak kullandıkları Osmanlı evi aslında o. Ama o çok hoş bir ev oldu.
Evet. Güzel oldu değil mi?
Tabii. Bir de ön tarafta birkaç tane daha ev var. Onlara tabii çeşitli isimler yükleniyor ama daha şu anda kanıtlanmış değil onlar. Onlar da sanırım içi gezilebilecek hale gelecekmiş. Ama tabii sonuçta oraları şehrin o havasının içinden dışarı çıkartmak gerekiyor.
Evet.
Oraya girdiğiniz zaman bir yandan böyle egzoz sesi, korna sesi duymayacaksınız. Yani onu gezerken korna sesi duyarsanız, bilmiyorum, bende bir rahatsızlık, bir iticilik, itici bir duygu oluşabilir.
Ayrı bir dünya sokmak lazım. O dünyada da otomobil olmamalı, korna olmamalı, egzoz olmamalı.
Tabii. Korna olmayacak yani. Evet.
Hani insan sesi kabul edilebilir bir gerçek de.
Evet. Tabii insan, tabii onda sözümüz yok da korna sesi olmamalı.
Ama evet,
Şeyi soracağım, yani bir iki cümlelik o konudan bilgi alabilirsem. Yani hep böyle şey de İzmir'in bu tarafı için güzel şeyler söylüyor. Karşıyaka'nın eskisi için ne yapacağız? Karşıyaka'da hiç eski bir şey kalmadı.
kalmadı.
Değil mi?
Maalesef.
Yani yapacak bir şey de kalmadı artık.
Birkaç tane bina daha var.
Ama birkaç tane bina kaldı sadece.
Kurtarılabilecek.
Evet, sadece bina kaldı kurtarabilecek.
Onlar da şu an enkaz halinde.
Çünkü Karşıyaka'nın tarihi zaten şeye göre biraz daha yeni sayılır.
Evet.
Yani daha güneye yakın sayılır. Bir de esas kent hep şeyde olmuş, bu tarafta olmuş. Ama bu Karşıyakalı konusu ilginç tabii. Bir gün ben bir yerde konuşurken telefon geldi.
Neredesin dedi ben telefon. Ben İzmir'deyim, geleceğim birazdan oraya dedim. Telefon konuşmamı duyan vatandaş döndü bana. Siz Karşıyakalı mısınız <laughs> dedi. Evet dedim. Bir tek Karşıyakalılar bu tarafa İzmir derler dedi. Geri kalanları konak der dedi. Evet, yani öyle bir şey var ama tabii İzmir'in içinde gerçekten kurtarılabilecek, yapılabilecek çok fazla şey var.
Var.
Hani sevgili Orhan Beşikçi sağ olsun, İlhan Pınar, Yaşar Ürük bunlar sağ olsunlar.
Evet.
Şadan Gökovalı'yı hiç unutmamak lazım.
Evet.
Çok fazla şey aktardı bugüne kadar. Ona da sağlık, esenlik diliyorum buradan. Hep iki programdır da söylüyorum. Muğla'da bir tiyatro açıldı. Adına Profesör Doktor Şadan Gökovalı Tiyatrosu adı verildi. Çok mutluluk verici bir şey bu. Ben de onun adına çok memnun oldum tabii.
Acil şifalar diliyorum. O da evet.
Tabii yani düzelecek bir durumda bayağı mesafe kaydetti ve korkunç bir istek var tabii düzelmek için.
Evet. Evet. Bu arada sevgili eşini de kutlamak lazım.
O da elbette yani sabırla yanında bulunması tabii.
Yani evet. Evet.
Tabii.
Çok şey oldu.
Yani şey de tabii bizim Karşıyaka'da oturan bir insan olarak, Karşıyakalı olarak yani üzüldüğümüz bir şey, Karşıyaka'da ne yazık ki geriye getirecek bir şey kalmadı. Değil mi?
Valla onunla ilgili de benim bir iki çalışmam var ama artık onu bir sonraki yeni şimdi final yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Tabii. Hemen hemen haftaya bir tane daha istek oldu, bir program daha yapacağım.
Tamam. Sezon açılışında sözleşelim.
Evet. Tabii ki.
Karşıyaka ile ilgili projemi anlatayım.
Var yani bir şeyler.
Var tabii canım.
Tabii. Yani hala kurtarılacak bir şeyler var diyoruz orada.
Var var.
Aslında bir de Bayraklı meselesi var tabii bunları konuştuğumuz zaman. Bayraklı'da da yani bu şeyin, Smyrna'nın olduğu bölgenin benim gönlümden geçen biraz daha ayakta olması, biraz daha göze görünür bir şey olması ne yazık ki çok boğuldu o aralarda Smyrna.
Evet.
Şimdi İzmir'de konuştuğunuz zaman tarihi bölgelerini ben Agora, Smyrna, bir de şimdi Yeşilova'mız çıktı. 8500 yıllık deyip duruyorsun yani işte 8500 yıl oraya geliyor.
Oradan, evet, oradan, evet. Yeşilova oradan başlıyor zaten.
Tabii, tabii.
Kitap orada başlıyor.
Kitap, onlar da İzmirli mi?
Höyük'te başlıyor Yeşilova. Ha?
Onlar da İzmirli mi?
Ya İzmir'deki yaşayan insanlar topluluğu karma karışık.
Sonuçta İzmirlidir değil mi?
Yani bize neden gavur demişler, ne demişler.
Tabii. Evet, değil mi?
Hepsinin o kitap bu kitapta açıklamaları var.
Evet.
Bu arada evet.
Evet, sonuna doğru geldiğimiz için ben artık şiirimi okuyayım dedim.
Oku oku tabii.
Şiir okuyacağım zaman bu aslında bir şarkı güftesi ama değerli dost Selim Öztaş, Neşe Öztaş ikilisinin çok güzel bir şarkısının sözü. Her ikisine de burada sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Benim çok sevdiğim bir şarkı. Hatta bu şarkının arasında şiir okunur. Ben ona bir gün şarkıyı hatırlatırken şu şiirli şarkıyı bir daha, adını unutmuşum. Şiirli şarkıyı bir daha okur musunuz demiştim. Çok gülmüştü. Kulakları çınlasın. İzin verirsen onu okuyayım.
Tabii ki mutlu olurum üstelik.
Değerli izleyiciler, programımızı da burada tamamladık. Sevgili dost Tufan Atakiş'e çok teşekkür ediyorum katıldığı için. İleride de çeşitli programlar yapacağız. Birinin sözünü aldık bile zaten. Karşıyaka üzerine güzel şeyler konuşacağız.
Evet.
İzmir üzerine hep güzel şeyler konuşmak üzere, İzmir'in güzellikleri için katıldığına çok teşekkür ediyorum Tufan kardeşim.
Rica ederim. İyi tatiller diliyorum.
Sağ olasın. Şimdi burada tatille ilgili bir şarkı var zaten. Şimdi okuyunca anlayacak ya herkes. Biliyorum, ilk kez değil sana böyle söz verişim.
Her yaz sonu gözyaşı, her yaz sonu hüsran. Ayrılığın yinesi bu, yetmedi yine gücüm. Israr etmesen olmaz mı sen de her defasında? Zaten gönlüm seninle kalır bu sahil kasabasında. Yalvarırım, öyle bakma sanki kal dercesine. Haykırasım geliyor isyan edercesine. Canım, seni sevmişim, sana gönül vermişim. Söz, bu son kez gidişim, son yalan söyleyişim. Gitme, daha doymadım inan. Gitme, yine ağlayamam. Bir gün geri dönmeyeceksen gitme, buna katlanamam. Rüzgar esintisi yaprakları savuracak. Yağmur gökyüzünden seller gibi boşalacak. Ne olur gitme, bir kış daha yapayalnız zor geçecek. Aşkımızı şu koca denize benzetirim çoğu zaman. Dupduru, dopdolu ve sırılsıklam. Ne ben bir yazlık sevgiyim, geçici heves gibi, ne sen bir yaz sevdalısı. Öyle düşün yanımda olmamı düşlediğinde ve şarkımızın sıcaklığını hisset. Hadi sen de söyle. Yine yaz gelecek, yine gül açacak. Sararan bu gönül yine can bulacak. Yazların güzelliklerine, yaz aşklarının güzellikleri için bu şiiri okumuş olduk efendim. Sıcak günlerde dilerim ki iyi gelmiştir. Gelecek hafta bir programımız daha var efendim. Gelecek haftaya kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın efendim.